Gitti mi acaba?
Muzaffer Bey buralarda.
Nerede Muzaffer Bey? Ba- Toplantıya başlamadan önce imza istiyorum da.
Öyle mi?
Evet. Ya sizin şahsınızda.
Ben aldım vallahi, sizden önce aldım.
Burada mı? Muzaffer Bey, o imza benim için çok değerli. O yüzden Haziran'ın e, nezdinde burada bir imzanızı rica ediyorum. Ee, çok keyif aldım ben. O, o sazdan da, şiirden de gerçekten mükemmel.
Evet, burada alalım sizi.
Fotoğrafla tanıklar huzurunda.
Evet, evet, aynen.
<laughs> Başkan.
Ben de buradayım.
Birgül Ayman Güler. Tarih istiyorum. on bir Mart. Değil mi? on bir Mart iki bin on yedi. Efendim ben arkadaşlarıma teşekkür ediyorum bu buluşmayı gerçekleştirdikleri için. Uzun zamandır Ankara'dayım. Ankara'da Mezunlar Derneği'ni çok iyi biliyorum. Çünkü nikahım bizim Mezunlar Derneği'nin lokalinde kıyılmıştı. Çok şükür iyi bir evlilik oldu. Şansmış aslında. <laughs> O yüzden lokali de hayırla yad ediyorum. Bu buluşma için gerçekten teşekkür ediyorum. Sağ olun. Tabii Dünya Emekçi Kadınlar Günü vesilesiyle bir araya geldik. Ama Semiha Hanım, Hikmet Başkan, Bülent Başkanımız bahsettiler günün anlam ve öneminden. Şöyle kararlaştırdık. Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde yapılabilecek olan en iyi şey Türkiye'nin en temel problemleri üzerine konuşmak. Tek tek kadınlar problemi üzerine elbette çok söz var söylenecek ama kadınları da doğrudan çok etkileyen inanılmaz bir anayasa meselesiyle karşı karşıyayız. Ben de uzunca zamandır anayasayla uğraşıyorum.
O yüzden derlediğim, topladığım bilgileri e, burada sunayım ve üzerine tartışalım diye kararlaştırdık. Sizin için uygunsa öyle yapalım. Bir küçük şey vardı, e, başta, onu gösterebilir miyiz?
Sen nereden kapanmış?